Sana prens geliyor, prens. Ağabey dur. Prens değil belki de. Belki bir prens bir prenses yani. Diyorum ki odayı bir mavi yapalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl Survival'dayken uçabileceğimizi göstereceğim. O da hile arkadaşlar.
Kaan, niye ben şey yükleyemiyorum?
Arkadaşlar öncelikle bir dakika arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Mods for Minecraft'imizi indiriyoruz. Şöyle göründüğü gibi ismi böyle, görünüşü de şöyle bir şey. Ve Block Launcher'ı indiriyoruz arkadaşlar. Bakın bunda şöyle şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle.
Geçmiş olsun Cevriye.
Bunu yüklüyoruz. Sonra Mods for Minecraft'imize gidiyoruz.
Biz de İlyas Bey'e bakmıştık ama.
Şu Browse mod diyoruz. Giriyoruz.
Yazılım servisine gitmesi gerekiyor.
Evdedir herhalde. Bütün gece uyumadı zar. Dinleniyordur.
Bekleyelim.
Allah'ım canınızı korumuş.
Hı.
Kıyas bu mu?
Geldi.
Ama yüklenmiş.
Buraya şey yazıyoruz.
Çünkü ki
Ghost Tech mod şöyle en üstte yazıyor. Ghost Tech modu indiriyoruz arkadaşlar.
ha çünkü güncellememiş.
Güncelledi adam, gene olmadı.
Anne, şöyle sen oynama.
Import diyoruz.
Oğlum güncelleme senin güncellememiş.
Sonra Block Launcher'ımıza gidiyoruz.
İki kez
Hani şurada bir tane anahtar simgesi var, İngiliz anahtarı.
ben oynadım. Bak öyle bir tane oyun kapısı var, oyun kapısı var.
Ona basıyoruz. Manage Mod Scripts diyoruz arkadaşlar.
Kumandası,
Şurada Ghost Tech olacak. Bunu VSRC yapıp şöyle
var, kumandası var. İşte onu yüklemek.
Block Launcher'da çalıştırıyoruz.
Ondan güncellemiyor ama
Ghost Tech'i bir daha basıyoruz. Disable'sa bunu enable yapalım. Ve hemen bir tane rast şuna girelim. Şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu an uçabiliriz tabii ki. Şeyceğiz çünkü şu an. Creative'dayız. Yani gördüğünüz gibi adamımız güzel bir şekilde uçabiliyor.
abi <laughs> kamamoda atmadan uçabilirsin.
İşte böyle ve ya biz
Kamamoda atmadan uçabilirsin.
şurada GH var. Şu GH'ye basıyoruz. Burada flight bir tane çizgi var. Fly yazıyor. Ona basıyoruz. Hemen oyunumu Survivor aldım.
Bir dakika. Niye olmadı bu? Bakın gördüğünüz gibi Creative'da güzel bir şekilde, ay Survival'da güzel bir şekilde uçabiliyorum. Arkadaşlarınızı böyle kandırabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.